Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir videoyla beraber sizlerleyim. Bugün e, şu an Pamuş balkonda yattığı için mecbur balkonda çekim yapıyorum. Etraftaki gürültüler için şimdiden özür dilerim. Sesim yankı yapıyor da olabilir. Şimdiden bunun için özür dilerim. Zaten kısa bir giriş yapacağız burada. Bugün e, Pamuş'un son haftası ve Pamuş'u beraber doğuma hazırlayacağız. Pamuş şu an gördüğünüz gibi sürekli yatıyor. Şu anda yatıyor. Normalde de yatıyor. Video dışında da yatıyor. Sürekli yatıyor. Ve göbeği de zaten şişik. Doğuma da son bir hafta kaldı. Hatta bir haftadan daha az kaldı. Ve gördüğünüz gibi kendisi yatıyor. Zaten bir önceki videomda bahsetmiştim hamile kedilerdeki belirtilerden, kedimizin nasıl hamile olduğunu anlarız şeklinde bahsetmiştim. Ve neler yapmalıyız diye. Bu videoda son bir hafta ve Pamuş'u doğuma hazırlayacağız beraber. Gördüğünüz gibi. Pamuş çok kızgın duruyor. Çok kızgın duruyorsun. Pamuş. Arkadaşlar şöyle göbeği bayağı şişkin. Şöyle üstten daha belirgin olabilir. Göbeği bayağı bir şişti. Yani doğumu bekliyoruz. Bu arada çok ters açıyla yattığı için elle çekim yapmak zorunda kalıyorum. Tripoda koyamıyorum. O yüzden kamera biraz titriyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Ee, bir önceki videomda nasıl beslenmesi gerektiği hakkında bilgiler vermiştim. Bu videoda daha çok böyle eğlence tarzı. Bu videonun en önemli kısmı da e, Pamuş'un e, Pamuş'a bir yer hazırlayacağız hep beraber. Yani bu yer kedi için önemli. Hem de çok önemli aslında. Kendini güvende hissetmesi için, yavruları güvende hissetmesi için çok önemli bir yer. Yani bunu herkesin hazırlaması gerekiyor. Bu tarz bir şey. Yani Pamuş'ta durumlar böyle. Pamuş böyle yatıyor. Şimdi isterseniz biz e, kendi hazır e, yani doğum yerine hazırlama kısmına geçelim.
Çünkü Pamuş hala yatacak. Arkadaşlar Pamuş sevdirmeyi de sevmiyor. Şimdi dokunacağım, kalkıp gidecek. Ama yine de bir dokunayım. Tamam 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 bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi sevmiyor. Dokundurtmayı sevmiyor. Şöyle sürekli. Şuradan da bir memesi çıkmış. Çok tatlı. <laughs> Ama arkadaşlar böyle daha tam sütlenmedi. Doğum olduktan sonra sütleniyor. O plasentaları yemeye başlayınca süt artıyor. Yani şu an süt keseleri boş sayılır. Daha önce doğum yaptığı için biraz büyük süt memeleri ama süt keseleri boş. Değil mi Pamuş? Pamuş. Güneş vuruyor. Tamam, görüşürüz Pamuş. Biz evini hazırlayalım senin. Tamam mı kızım? Tamam. Tamam. Ya. Neyse. Arkadaşlar şöyle içeriye geçelim biz. Hazırladım zaten video için. Şöyle. Gelecek misin? Pamuş. Arkadaşlar şöyle içeri geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ev bu. Yani yeterince büyük. Gayet güzel. Ee, önceki videoyu izleyenler hatırlar. Burası boştu. Burada e, beyaz halım vardı. E, o halıyı ben e, bu bunun için aldım aslında. Ve şimdi e, yerleştireceğim. Hmm, şöyle size şöyle bahsedeyim. E, bu ya aslında bu doğum için değil de e, daha çok şöyle çekeyim. Doğumdan sonra yavruları büyütmek için daha önemli. Ve güneş vurduğu için de böyle tüyler etrafta uçuşuyor, kameraya geliyor mu bilmiyorum. Pamuş hamilelikten dolayı biraz tüy dökmeye başladı. Hem de birazdan fazla dökmeye başladı aslında. Ve hani güneş vurunca etrafı çıkıyor. Ne kadar süpürsem de aslında video için yeni süpürdüm. Belki ondan da toz kalkmış olabilir ama. Ee, şimdi konumuza dönelim. Dediğim gibi e, doğumdan sonrası için aslında buraya hazırladım ama tabii bunu daha önceden hazırlamak gerekiyor. E, ben biraz geç kaldık biz. Yani sizin daha önceden hazırlamanız daha iyi olur. Pamuş alışkın olduğu için ben hani böyle bıraktım. Ama dediğim gibi normalde bunun bir on gün öncesinden, doğumdan on gün öncesinden falan hazır olması gerekiyor. Bu yavruları büyütmesi için gereken ev. Yani şöyle, bunun burada kapısı var. Fakat yani bu kapı kapanıyor. Yani fermuar var. Genelde burayı kapatırız. Kapatamıyorum şu an, tek elle hareket ediyor. Neyse. Burayı kapatıyoruz. Ee, ve yavruların dışarı çıkmasını engelliyoruz. Üstü açılıyor aynı zamanda bunun. Tek elle aç kapat da zor oluyor. Şöyle.
Bunu genelde şöyle üstü açık vaziyette bırakırsak anne kenardan şöyle koltuğun oradan atlayıp gelip içine girebilir. Gayet rahat da çıkabilir. Onda şüpheniz olmasın. Yani giriyordu çıkıyordu aynı zamanda. Şöyle dediğim gibi şöyle bir şeyim var. Ev, ev aldım. E, bu yavruları büyütmesi için. Bir de şey için var. Doğum yapması için bir yer var. E, çünkü bunun içine doğum yaparsa hani biraz sıkıntı olabilir. Şöyle, şöyle normalde bu şekilde yapsa sıkıntı yok. Hani silersiniz, yıkarsınız, okey. Ama bu yavrular tabii böyle altta e, mermer var. Böyle yata büyüyemezler. Hani o yüzden üstüne bir halı sermemiz gerekiyordu ve ben gittim aldım. Ve o halıyı da doğum yaparsa hani biraz sıkıntı olur. Yıkarız, çıkarma bilmiyorum. Rengi de biraz şey oldu. Beyaz, beyaz aldım ama onu da göstereceğim. Şimdi tripodu kurayım kameraya. Şöyle yavaştan göstereyim burayı. Evet arkadaşlar. Şöyle e, kameramın olmadığı için bugün böyle olmak zorunda. Kendim çekiyorum. E, şöyle şimdi göstereceğim nasıl yapacağımı. Şöyle e, bir e, halı aldım ben. Bunu görmüştünüz. Bunu kaldırdım tabii pislenmesin diye. Çünkü Linda e, geliyordu buraya sürekli. Pamuş hamile olduğu için daha böyle serin yerler arıyordu. Ama Linda e, gelip buna gayet güzel yatıyordu. Hani ve Linda Linda'nın da çok tüy dökülüyor. Linda'nın kokusu olursa bu sefer hani Pamuş içine yatmaz mı falan diye. O yüzden kaldırdık. Hani boş boşuna pislenmesin. Bir de hani evin içinde değildi. Normal dışarıdaydı. O yüzden hani boşuna tozlanmasın diye kaldırdık. Daha doğrusu kaldırdım. Şöyle şunu alayım. Şöyle e, açıya sığıyordur inşallah. Şöyle bir halı. Bunu şimdi e, içine altı yan olarak da bu arada kestirdim. Bunu şimdi içine sereceğim. Ve tabii ölçüyü biraz kabataslak aldım. Şimdi bakayım oturdu, neyse. Kenarlar biraz şey kaldı ama onu da ayarlarım sonra. Şöyle. Evet. Yani genel olarak evi doğum yaptıktan sonra bu şekilde kullanacağım. Hani içi böyle yumuşak, bu peluş gibi bir halı. Peluş halı daha doğrusu. Ee, hani yavrular için de iyi olacaktır. Hem biraz hem kalın böyle tüylü. Hani soğuk şey yapmayacaktır, geçirmeyecektir. Yani aradığım buydu. Biraz aradım bunu ben. Biraz da aradım yani, öyle hemen bulamadım ilk gittiğim yerde. Bulunca da almak istedim. Yani böyle daha iyi olacak. Yani şey seriyordum, çarşaf falan seriyordum, e, yorgan seriyorduk. Ama öyle bir yere varamıyorsunuz. Hani böyle şey oluyor.
Verimli olmuyor. O yüzden kendilerine ait bir halı olması gerekiyordu. Evde olması gerekiyordu. Geçen doğumda biraz sıkıntılı oluyor yani doğum olduğu zaman. E, yavrular dağılmaya başlıyor. Kapatacak bir yeriniz yok. Böyle zaten hemen ayaklanıyorlar, pıtı pıtı gitmeye çalışıyorlar. O yüzden bu sefer yine hazırlığımı önceden yapmak istedim. Ve böyle aldık evimizi, kapattık. Zaten Pamuş üç yavru falan yapacak büyük ihtimalle. Genelde de, öncekinde de üç yapmıştı. Şimdi de üç yapacak. üç yavru bekliyoruz ama yani bakalım. Yani gerçi üç yavru yapmasa bile iki kedi rahatça burada hani büyütebilecek kadar alan var burada. Bayağı bir alan var. Biri buraya yatsa, biri buraya yatsa hani yavrular bayağı böyle bir buçuk iki aylığa kadar burada rahat rahat dururlar. Zaten ondan sonra da tutmak mümkün değil. Yani ondan sonra zaten hani apayrı bir dünya oluyor. Savaş alanı oluyor böyle, her yerde etrafta dolaşıyorlar falan. Yani dediğim gibi böyle bir ev. Böyle burayı kapatacağım. Az önce kapatamamıştım şöyle. Burası kapalı olacak. Tek elle kapatamadım. Aynı bu şekilde. Biraz daha bunu koltuğa yaklaştırırım. Anne daha rahat çıkar. İçine de bir tane yeşil evim var. Onu koyarım belki. O tam emin değilim onda. Anne belki daha rahat çıksın diye şuraya koyabilirim onu ama bilmiyorum. Onda emin değilim. Çünkü böyle biraz daha rahat böyle. Zaten seriliyor pamuş. Onu koyarsam alanı daralır. Gerek yok ona şu anlık. Dediğim gibi bu baya böyle. Hatta şu kapıyı açsak bile hani şöyle söyleyeyim, yavrular üç haftalık olana kadar falan hani gelip de buradan çıkmazlar. iki üç haftalık olana kadar. Zaten iki haftalıktan sonra gözleri açılıyor. iki haftalıkken açılıyor. üç haftalığa kadar açık olsa bile bir sıkıntı yaşamam. Daha yarım açarım. Pamuş zaten biliyor burayı. Yarım olduğu zaman buradan rahat girip çıkar. Yavruların girmesini engeller. Yani bu arada fileleri falan da yırtılmıyor. Linda sağ olsun aldık geldi burada tırnaklarını törpüledi. Yırtılmadı. <laughs> Öyle, öyle denemiş olduk. Fileleri falan yırtılmıyor. Yani üründen çok memnunum. Çok mükemmel. Daha tam kullanmadım. Yarım kullandım. Yani şöyle ilk doğumunda Pamuş'un tam bu muydu hatırlamıyorum ya. Bu tarz bir şey vardı. Ondan sonra ne oldu hiçbir fikrim yok. Ama bu sefer böyle çok iyi oldu. Çok mükemmel olacağını düşünüyorum bu sefer. Pamuş ilk defa yapacak yani bundan. Bakalım. Şimdi bir Pamuş'u içine koyalım mı? Bir tepkilerine bakalım mı? Ama uyuyor ya. Şimdi rahatsız etmeyeyim. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir yer yaparsanız hani kedinizin yavruları büyütmesi için çok mükemmel. Tabii bunu e, salon şu an burası. Belki salonda sizin kediniz rahat etmeyebilir. E, salon harici böyle arka odalarda bir yere koyarsanız yani daha iyi olur. Kediniz daha çabuk alışır. Ve dediğim gibi bunu doğum olacağı zaman benim gibi e, birkaç gün öncesinden değil, bir beş gün öncesinden falan değil de böyle bir en az on gün öncesinden yaparsanız hem kedi de alışır. E, kokusunu falan bırakıyormuş. Daha iyi olur yani. Alışır.
Şimdi şeyi göstermek istiyorum. Ee, nerede doğum yapacak? Ee, doğum yapacağı alanı tabii ki kendisi belirliyor ama Pamuş geçen sefer benim bilgisayar masamın altına doğum yapmıştı. Büyük ihtimalle yine oraya doğum yapar diye düşünüyorum. Çünkü o arkada kapalı, e, böyle hem karanlık hem sessiz, e, hem de böyle kutu gibi ya. Onu, onun içine seçmişti. Şimdi yine onun içine doğum yapar diye düşünüyorum. O yüzden e, yine orayı böyle e, orayı hazırladım. E, hazırladım derken zaten dediğim gibi altına bir bez ser. Zaten doğumda kan falan olunca gidiyor orası. Mecbur değiştiriyorsunuz. E, ya inşallah sıkıntısız bir doğum olur. Hani doğurursa doğurduğu zaman direkt buraya alırsam daha rahat olur. E, belki de bunun içine doğum yapmak isteyecek, onu bilmiyorum. Eğer bunun içine doğum yapmak isterse üstüne bir alez sererim büyük ihtimalle şu beyaz şeyin. Çünkü bir de bunları, bunun yıkanması, kuruması falan hani öyle bir vakit kaybı olur yavrular doğduktan sonra. Bunun içine ya da farklı bir şey sererim, alez sererim. Ondan sonra toplayıp atarım. Daha iyi olur öyle. Yani dediğim gibi böyle bir şey şarttı. Ee, ilk doğumda yaşadığım zorluklardan sonra kesin dedim artık hani bir şey yapmak gerekiyor. Ve bunu buldum. Ee, açıklamaya da linkini koyacağım. Yani o, almak isteyenler oradan alabilir. Gerçekten hani yaşadığınız zorluğun yanında ver, yani şu ürün e, almak, yani fiyatından dolayı böyle ilk tereddüt ediyorsun ama ondan sonra hani çok iyi ki almışım diyeceğiniz bir ürün. E, Pamuç'ta kullanmadım ama daha önce e, başka kedimde kullandım. Mükemmel bir ürün yani. Sonra kayboldu ürün. Şimdi tekrar aldım. Büyük ihtimalle kuzenime verdim. Dediğim gibi yani mükemmel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Ee, şimdi bir de küçük fotoğraflarını koyayım ya da orada video çekmeme gerek yok. O e, doğum yapacağı yerin fotoğraflarını koyayım. Ya da daha iyisi doğum videosunda görürsünüz. Doğum videosunda çekerim. Doğum videosunda nereye doğum yaptığını. Genelde zaten karanlık bir yere, sessiz bir yere doğum yapıyorlar. Ee, yani dediğim gibi bir kutu hazırlarsanız bir yere, o onun içine girecektir. O bayağı böyle kendisini orada rahat hissedecektir ve e, şey hani orada doğum yapma ihtimali yüksek ama tabii tekrar söyleyeyim, kendisi seçiyor nereye doğum yapacağını. O yüzden hani hazırlarsınız yapmaz. Hani bu onun bileceği iş. Biraz böyle geniş bir alan tutarsanız dolap işleri falan çok tehlikeli, özellikle yatak altları falan. Hani oralara doğum yapmaması çok iyi olur. Dediğim gibi ya böyle bir kutu içine yaparsa çok mükemmel. Zaten yaptıktan sonra kutuyu mutuyu atarsınız. Onu daha temiz bir yere geçirirsiniz. Öncelikle böyle bu tarz bir yere büyütmesi için bu tarz bir yer çok mükemmel. Hem daha sağlıklı oluyor. Hani yavrular dağılıyor. Önce önceki ben mamanın olduğu yere koymuştum. Böyle tahta getirmiştim en son. Tahtayla böyle duvarın köşesinde böyle kapatmıştım. Yine çözüm olmuyor maalesef. Yine çıkıyorlar. Tahtadan da çıkıyorlar. Uzun bir şey yaptım. Karton buldum. Ondan da çıktılar. Tırnakları da artık kartonu tırmalaya tırmalaya çıkıyorlar bir müddetten sonra. Yani bundan çıkamayacaklar inşallah. Öyle umut ediyorum. Tekrar zaten videolar gelecek. Yavruların büyüme aşamaları falan hep beraber bakacağız. Daha önce çıkmamışlardı. İnşallah bu sefer zaten şuraya kadar gelseler bile buradan sonra burayı çıkamıyorlar. Hani şuradan şuraya geçemiyorlar. O da çok mükemmel şurası.
Dediğim gibi zaten iki, bir buçuk iki aylıktan sonra da yavruları tutamazsınız bunun içinde de. Zaten tutmayın da biraz koşmaları gerekiyor. Ondan sonra böyle açılmaları lazım. Yani bir arada tutuyorsun, mükemmel oluyor bu. O, o yüzden yani doğum evi de anlattık. Her şeyi anlattım. Hani anlatacağım daha bir şey var mı bilmiyorum. Zaten bil-, bilinmesi gerekenleri önceki videomda söylemiştim. Böyle videoyu kapatmak istiyorum ama bir pamuşu da görseydik iyiydi. Ben bir pamuşa bakayım. Ne? Geleceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu da böyle kapatayım. Hani yatıyor, rahatsız etmek istemiyorum. Ee, bundan sonraki video inşallah doğum videosu olacak. Ee, doğum videosunda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, e, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.